Merhaba, iyi günler. Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir dönem başladı. Joe Biden'la beraber yardımcısı Kamala Harris ve Trump gitti. Bunun ABD'ye, dünyaya ve tabii ki Türkiye'ye etkileri olacak. Bunları zaman içerisinde göreceğiz ama şimdiden özellikle iktidarın büyük ortağı olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nde Biden dönemine yönelik adımlar, hazırlıklar yapılıyor gibi bunun üzerine bir yayın yapmayı düşünüyordum fakat e, bu nasıl olsa hep önümüzde olacak bugün Hürriyet gazetesinde Abdülkadir Serv'inin yazısını görünce ne zamandır aklımda olan başka bir konuyu ele alma ihtiyacı hissettim o da CHP ve CHP'den kopanlar kopabilecekler yeni partiler e, yeni arayışlar yeni oluşumlar. Şimdi zaten ortada olan bir parti var. Tam CHP'den kopmuş sayılmaz ama bir dönem CHP'den de aday olduğu için ve hep adı o hareketle beraber bir şekilde anıldığı için Mustafa Sarıgül'ün Türkiye Değişim Partisi, Değişim Hareketi diye başladı, partiyi de kurdu. Bugün sosyal medyada dün ve bugün Sarıgül'ün arabasından yaptığı. E, paylaştığı video var. Neşet Ertaş dinliyor ama e, her neyse söyledikleri var. Orada bir e, parti kuruldu. Bir diğer parti de e, Muharrem İnce tarafından kurulacağı söyleniyor. O da Memleket Partisi olacak herhalde adı. Onun da Memleket Hareketi olarak başlamıştı. Zaten Abdülkadir Selvi'nin yazısında adı geçen 3 CHP milletvekili de Muharrem İnce ile birlikte e, irtibatlandırılıyor. E, onu daha önce İsmail Saymaz da yazmıştı. Bu milletvekilleri Mehmet Ali Çelebi İzmir'den, e, Karabük Milletvekili Hüseyin Avni Aksoy ve e, Yalova Milletvekili Özcan Özel yazmıştı. E, Bunlardan Mehmet Ali Çelebi daha bilinen bir isim. Malum Ergenekon döneminde genç bir teğmenken tutuklanmıştı. O andan itibaren kamuoyunun bir şekilde bildiği bir isim. Kendisi özellikle seçim güvenliği konusunda bir takım çalışmalar yapmıştı. Ve bir süredir CHP yönetimiyle yolları ayırdığı söyleniyor. Bunlar ne yapardan önce? Daha önce yaşananlara bakalım. Şu anda gördüğünüz kişi Öztürk Yılmaz. Öztürk Yılmaz'ın bir partisi var. Partisinin adı e, Google'dan baktım. E, inanın yenilik partisiymiş. E, kendisi 20 Temmuz 2020'de kurmuş bu partiyi. Malum o IŞİD'in e, Musul'u ele e, geçirdiği zaman... Türkiye Cumhuriyeti'nin Musul Başkonsolosu'ydu. Orada çalışanlarla birlikte rehin alınmıştı. Daha sonra kurtarıldılar ve kendisi CHP'den milletvekili yapıldı Ardağan'dan. iki dönem üst üste ve bir kongrenin ardından da kendisi CHP'de dış ilişkilerden sorumlu genel başkan yardımcısı oldu. Çünkü o kongrede e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafasında olan oraya, ...koymayı düşündüğü emekli büyükelçiler... ...delegelerden yeteri kadar oy almamıştı. Kendisi daha sonra... ...Yenilik Partisi diye bir parti kurdu. Niye girmişti? Ayrı bir konu. Neden ayrıldı? Apayrı bir konu. Farkı neydi? Hala ben bilmiyorum. Neyi eleştirdi? Hala bilmiyorum. Bu partide kimler var? Bu parti ne yapar? Onu da bilmiyorum. Çok da fazla açıkçası merak uyandıran bir hareket olduğu da söylemez. Daha önce de yine Öztürk Yılmaz gibi CHP'nin altından gelmemiş olan ama bir şekilde kamuoyu tarafından bilinen bir başka isim Emine Ülker Tarhan e, Yarsav'ın Sav Yargıçlar Savcılar Derneği'nin başkanıydı. E, bir dönem Ergenekon döneminde çıkışlarıyla dikkat çeken bir isimdi. O da 2011'de CHP'den milletvekili olmuştu ve grup başkan vekili olmuştu. O da daha sonra ayrıldı. E, ayrıldıktan sonra bir parti kurdu. O partinin de adı Anadolu Partisi'ymiş. 2014'te kurulan bir parti. 2015'te de kendini feshetmiş. etmiş. Çünkü ilk katıldığı seçimde %0.0 ...altı oy almış. Ee, onun ardından... ...kapanmış. Bütün bu isimler... ...hep bir dönem... Ee, ...dikkat edilirse... E, ...parti kuran isimler... ...gerek Emine Ülker Tarhan... ...gerek Öztürk Yılmaz... ...bunlar bir şekilde partinin... ...içerisinden yükselip gelmiş isimler değil... E, ...bir şekilde dışarıdan... ...alınmış, vitrine konulmuş... ...isimler ve... biz e, ...kendileri bir müddet kaldıktan sonra... E, ayrılıp kendi hareketlerini başlatıyorlar ama bir etkisi olmuyor. Öztürk Yılmaz şu haliyle e, televizyonlarda e, tartışma programlarına çıkıyor. Tabii ki bir Doğu Perinçek kadar popüler değil ama o da televizyonlarda kendisini e, görmek mümkün. Mehmet Ali Çelebi de aslında CHP içerisinden gelen bir isim değildi. O da e, bir şekilde... E, kamuoyunda bilinmesiyle beraber getirildi ve de o da ayrılmak ayrılmak üzere ve Kemal Kılıçdaroğlu en son İzmit'te gazetecileri konuştuğunda Çelebi ve arkadaşlarının kendisine mektup yazmasının doğru olmadığını milletvekillerinin parti genel başkanına mektup yazması diye bir şeyin söz konusu olamayacağını söyledi. Çelebi'nin itirazlarına baktığımız zaman ki Abdülkadir Selvi'den okuyoruz. Daha önce İsmail Saymaz'dan da okumuştuk. İtirazları partinin Atatürkçü Cumhuriyetçi çizgiden uzaklaştığı, 10 Aralık Hareketi diye bilinen bir hareket ki Oğuz Kağan Salıcı ve Canan Kaftancıoğlu'nun adları daha çok öne çıkıyor. Bunların partiyi ele geçirdiği şeklinde daha bir ulusalcılığa yakın bir çizgide bir kopuş söz konusu herhalde ve bunların yeni kurulacak olan ...kurulması söz konusu olan diyelim ki... ...memleket hareketinin... ...partisine yani Muharrem ...partisine girmesi söz konusu. Sarıgül kurdu dedik... ...Muharrem İnce kurabilir... ...kuracakmış gibi duruyor. Bütün bunlar niye oluyor? Bütün bunların olmasının... ...en basit nedeni... ...şöyle görülebilir. Ülkede işler gitmiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı... ...sorunları çözemiyor ama sorunları çözemezken ana muhalefet partisi de buna yeterince cevap veremiyor ve belli bir kabuğunu kıramıyor. %25 civarı oylarla yetiniyor. Bunu aşmak gerekir gibi bir argümanla, bir itirazla ki haklılık payı da olduğu kabul edilebilecek çıkışlarla çıkılıyor ama ondan sonra ...çok fazla bir yol alınamıyor... ...bu da ilginç bir olay... ...şimdi Mustafa Sarıgül'ün... ...yaptığı, kurduğu partiyi de... ...ama hiçbir şekilde... ...karşımıza... ...neyi, neden söylediği... ...mesela değişim yürek ister... ...diye bir slogan var... ...değişim diyor, neyi nasıl değiştirecek... ...neden değiştirecek... ...kimlerle değiştirecek... ...bunun toplumda nasıl bir karşılığı var... ...açıkçası belli değil... ...şu ana kadar çıkmadı... Muharrem İnce işlerinde en anlamlısı o çünkü en son Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayıydı. Daha önce Kemal Kılıçdaroğlu karşısında Genel Başkan adayı olarak da çıktı ve bayağı da oy aldı. Bir etkisi var, bir bilinirliği var. Fakat Muharrem İnce'nin hareketi şu ana kadar ilk Sivas'a gittiğinde, Sivas'ta başlattı memleket hareketini biliyorsunuz. ...bayağı bir medyada gitti... ...özellikle e, iktidara yakın... ...medya kuruluşları... ...ama ondan sonraki Türkiye gezilerini... E, ...medya... ...pek takip etmedi... ...onun... E, ...öne çıkartmak isteyenler de... ...ki özellikle iktidar yanlısı... ...medya... ...çok fazla bir ortada bir malzeme... ...bulamadılar ama Muharrem İnce, e, ...sanki... E, ...daha henüz %100 değil ama... ...büyük bir ihtimalle o partiyi... Kuracak gibi. Bütün bunlardan her bu girişimi yapanların, CHP yönetimini eleştirenlerin, CHP'den kopanların ya da kopmak isteyenlerin hepsinin tabii ki bir takım siyasi itirazları var, örgütsel itiraz, itirazları var, eleştirileri var ve kendilerine atfettikleri bir önem var. Ve buradan harekette bir şeyleri yapıyorlar ya da yapmak istiyorlar. Fakat olayın bir başka ayağına bakacak olursak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği ki aynı zamanda kendisi Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı tabii ki esas önemli olan bu. E, yerli ve milli muhalefeti de biz yaratacağız sözlerini hiç akıldan çıkartmamak gerekiyor. Bu parti girişimlerinin onun yaptığı girişimler olmadığı kesin. Ama bunların hepsinden ayrı ayrı memnun olduğu da sadece onun değil aynı zamanda devlet bahçelerinin de memnun olduğu da kesin. Fakat bunlar ne derece etkili olabiliyor sorusunun cevabı ortada, muallakta. En son hatırlayalım 31 Mart yerel seçimlerinde Demokratik Sol Parti birçok yerde e, aday çıkarttı kimileri Mustafa Sarıgül gibi bir şekilde geçmişten bilinen isimlerdi ve Demokratik Sol Parti'nin CHP oylarını bölme ihtimali bazı yerlerde özellikle daha fazla ciddi bir şekilde gündeme geldi ama hiçbir şey olmadı. Mustafa Sarıgül'ün şişliği bile kazanamadığı bir seçim söz konusu oldu. Demek ki bir yerden sonra insanlar ya da muhalefette olan insanlar bütün itirazlarına rağmen, eleştirilerine, hayal kırıklıklarına rağmen bu tür hareketler, bu tür alternatiflere çok fazla itibar etmiyorlar. Orada bir seçmenin ya da muhalefet tabanının, CHP tabanının bir yaklaşık bir duruşu var. Orada tabanla taban arasında bir ayrışma olduğunu söylemek çok ciddi bir şekilde mümkün. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli Kemal Kılıçdaroğlu'na çok ciddi bir şekilde rahatsızlar. Ama onların rahatsızlığı esas olarak CHP'nin aldığı ve alabileceği oy değil. Çünkü CHP bu haliyle %25'ler civarındaki oy potansiyeliyle artsa artsa diyelim ki 30 olur. Hiçbir zaman iktidarı tek başına alabilecek bir parti değil. Ama buradaki mesele esas olarak... CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun bir süredir adalet yürüyüşünden itibaren kendi partisinin yükselmesinden ziyade muhalefetin bir blok halinde hareket etmesi ve bu bloğun AKP-MHP koalisyonunu devirmesi üzerine çalışıyor. Yani buradaki hedef aslında e, CHP değil esas olarak buradaki hedef Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu stratejisi. Eskiden Deniz Baykal döneminde olduğu gibi bir çizgi izlemiş olsaydı CHP tabii ki sürekli Deniz Baykal'a yaptığı gibi Erdoğan ona da sataşıyordu. Ama o zaten baştan belli olan birkaç puan oynamalarla çok fazla bir şeyin değişmeyeceği bir durum olacaktı. Ama şimdi işin rengi değişiyor. İşin rengi nasıl değişiyor? En solsuz bir Mart'ta gördüğümüz gibi birçok büyük yer gidebiliyor ve kamuoyu yoklamalarının gösterdiği gibi AKP artı MHP yüzde 50 artı bir oyu sağlayamıyor. Bu demek değil ki muhalefetin çıkaracağı bir aday ilk turda yüzde 50 artı bir oyu kesinlikle alacak. Bu anlama gelmiyor çünkü muhalefetin nasıl bir ittifak oluşturacağı meselesi şüpheli. Dolayısıyla burada Erdoğan'ın stratejisi birincisi muhalefetin yani Cumhur İttifakı dışında kalan güçlerin hep birlikte karşısına çıkmaması. HDP dahil tabii ki bunu öncelikle parçalamaya, engellemeye çalışıyor. İkinci olarak da bu hareketin merkezinde yer alan muhalefet hareketinin merkezinde yalan yer alan, alan CHP'nin içerisindeki bu muhalefeti birleştirme stratejisini yürüten Kılıçdaroğlu'nu etkisizleştirme, itibarsızlaştırma ve mümkünse CHP liderliğinden alma, indirme bir başka iddia e, duymuşsunuzdur kongreler değil de tüm üyelerin katılımıyla genel başkanların seçileceği bir siyasi partiler yasası e, tasarısı olduğu söyleniyor iktidarın kafasında orada da şöyle bir akıl yürütme var CHP'de Kılıçdaroğlu delegeleri kontrol ediyor ama CHP üyeleri girerse doğrudan oy verirse Kılıçdaroğlu kazanamaz gibi bir akıl yürütmenin olduğu söyleniyor. Ne derece akıllı bir akıl yürütme o ayrı bir tartışma konusu ama bu haliyle bile gözüküyor ki buradaki temel dert şu anda Kılıçdaroğlu kendisinden ziyade tabii ki kendisi ama onun yürüttüğü ve 31 Mart'ta bayağı başarılı olduğunu da gördüğümüz strateji. Bununla ilgili bir sorun var ve bu stratejiyi zayıflatacak her türlü şey her türlü adım çıkış e, iktidar tarafından e, en azından beğeniyle karşılanacak önleri açılmak istenecek e, Bu onların bu hareketlerin iktidar tarafından kurdurulduğu vesaire e, söylemek haksızlık olur. Ama iktidarın bundan gayet memnun olduğu da muhakkak. Yani şöyle bir düşüncenin iktidarın e, temsilcileri tarafından şöyle bir düşüncenin asla söz konusu olduğu kanısında değilim. Ya işte ne güzel Kemal Kılıçdaroğlu ile biz gidiyorduk ama Muharrem İnce gerçekten e, olayı ya da Mustafa Sarıgül ya da bir başkası e, olayı ele geçirirse bunlar bizim iktidarımızı... ...tehdit eder gibi bir yaklaşımları... ...oldukları kanısında değilim. Bir başka mesele tabii ki şu... ...herkes... E, ...parti kurmakta özgür... ...ama e, devleti yönetenler... ...biliyorsunuz bir... E, ...Kürt Partisi'nin kurulmasına... ...yanaşmıyorlar. Dilekçeyi de İçişleri Bakanlığı... ...almamak konusunda çok ısrarlı... ...onu bir parantez içerisinde söyleyelim... ...ve... E, ...nitekim... AKP'den kopan iki parti, Gelecek ve Deva partileri hızlı bir şekilde örgütlendiler. Bayağı bir etkili bir şekilde kendilerini gösteriyorlar. O onları şu anda kamuoyu yoklamalarında çok yüksek gözükmüyor. Ama oralarda Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nun etrafında bir hareketlerin çıktığı kesin. Benzer bir olayı daha önce Meral Akşener ve kendisiyle beraber MHP'den kopanlar yaptılar, onlar da bir şey gösterdiler. Yani MHP'den ve AKP'den kopuşların belli ölçülerde karşılığı oldu. Bu e, perspektiften baktığımız zaman CHP'den kopanların da belli bir karşılığı olabilir mi sorusunu sormak doğru. Ama şu ana kadar yaşananlardan böyle bir karşılık çıktığı açıkçası e, söylenemez. Ben e, bunu görmüyorum. Sonuçta bütün bunlar tam ters etki yaratabilir. 31 Mart'ta olduğu gibi CHP'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun yönetiminin ve stratejisinin daha güçlü bir şekilde hayata geçirilmesine katkıda bulunabilirler. Mustafa Sarıgül CHP'yi hiçbir şekilde etkilemişe benzemiyor. Muharrem İnce'nin ne kadar etkileyiciyi kaç milletvekilinin ya da il yöneticisinin ya da bir takım eski siyasetçinin orada yer alacağı eğer tabii bir parti kurarsa yer alacağı ee, çok belli değil fakat e, ne olursa olsun e, zaten milletvekillerinin çok da fazla etkisi olmadığı bir ülkede yaşıyoruz başkanlık sistemi değil de eskisi gibi parlamenter bir sistem olsaydı belki o zaman bir şeylerin etkisi olabilirdi fakat şu haliyle benim gördüğüm İnce'nin hareketinin de çok büyük bir e, toplumsal karşılığı olacağı benzemiyor çünkü bu hareketlerin eninde sonunda bir rüzgarın üzerinden gitmesi lazım, bir e, e, beklentinin üzerinden gitmesi lazım. AKP'nin içerisinde AKP'den hayal kırıklığına uğrayan, bir şekilde kendilerini itilmiş, kakılmış, dışlanmış hisseden ya da başlanılan yolun devamının doğru getirilmediğini düşünen insanlar ayrı ayrı. Zamanlarda ayrı ayrı şekillerde kopabildiler. MHP'ninki çok daha barizdi. Kazanacakları bir kongrenin iktidarın desteğiyle e, bahçeliye hediye edilmesinin tepkisiyle e, bu şeyi iyi partiyi kurdular ve girdikleri ilk seçimleri bayağı ciddi bir oy aldılar. Ama buradaki mesele bunun bu hareketlerin karşılığının açıkçası olduğunu. Sanmıyorum karşılığın olabilmesi için birincisi var olan şu andaki muhalefetin perspektifine çok açık net somut eleştiriler getirmeleri ve ikincisi de nasıl daha iyisini yapacaklarını söyleyebilmeleri gerekiyor. Bunu söyleyebilmenin bir hem söylem düzeyinde hem de kadro düzeyinde yapabilmeleri gerekiyor. Şu haliyle baktığımız zaman çok fazla bir şey elde edebilmişe benzemiyorlar. Özetle toparlayacak olursak CHP'nin bölünmesi genel olarak muhalefetin ama özel olarak CHP'nin bölünmesi ihtimali hep masada ama bölünenler ayrılanların geçmişte yaşanan örneklerde göz önüne alınırsa çok fazla etkili olabileceğini söylemek mümkün değil. Hatta tam tersine bu CHP'nin hayrına bile olabilir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.